Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte kışın çok tüketilen balıklara talepler azalmış durumda. Kahramanmaraş balık pazarında tezgahları süsleyen balıklar alıcılarını bekliyor. Balıkçı esnafı Mahmut Sarı, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada balık pazarımızda yaz aylarının gelmesiyle birlikte sakinlik oluştu. Ama yine de balığı seven vatandaşlarımız alışverişe geliyor diye konuştu.
Vatandaşlarda ilgi biraz sakin ama balığı bilen insanlar da yine balıktan vazgeçemeyen insanlar da haftada bir de olsa tavsiye eden insanlar geliyor efendim.
Peki şu anda kaç çeşitimiz var? Malum yaz aylarındayız.
Şu anda ortalama beş çeşit altı çeşit balığımız var. Yine şoklu da var aynı zamanda bunların içerisinde. Ama reoşta gidenlerde çupra, levrek, palamut, alabalık, somun bu tür balıklarımız her zaman elimizde var. Bunlarda da şu anda en çok giden, en çok satılan balık ürünlerdir efendim. Bir ay sonra balık mevsimi başlıyor. Bir ay sonra çeşit daha çok artar ve fiyatlar daha çok azalır. Denizden çıkan balık ne kadar çok olursa fiyatlar o kadar çok azalır.